Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'anî ilkeler dediğimiz ilkelerimizin bugün yirmi sekizinci ilkesine ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü ilkemiz Bakara suresinin yüz yirminci ayeti kerimesi. Bakınız, alemlerin Rabbi olan Allah şöyle buyurmaktadır. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Sen dinlerine uymadıkça ne Yahudiler ve ne de Hristiyanlar asla senden razı olmazlar. Bakara suresi yüz yirminci ayeti kerime. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Kur'an'ın yaklaşık on dört asır önce haber verdiği bu gerçek hala geçerliliğini, doğruluğunu, haklılığını korumaktadır. Yahudiler ve Hristiyanlar nasıl birbirinden nefret ediyorsa aynı şekilde İslam'dan ve Müslümanlardan da nefret etmektedirler. Ayet, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kalplerini yumuşatmak, İslam dinine girmelerini sağlamak amacıyla kitap ehline yakınlık duyunca inmiş olan bir ayettir. Bu nedenle Allah Subhanahu ve Teala hakikatı en yalın biçimde ifade ederek Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bil ki ehli kitap senden asla razı olmaz. Senin dinine sevgi duymaz. Tevhidi kabullenmez. Sana yardımcı da olmaz. Seni haklı da görmez. Ta ki sen onların dinine girer, haklı olduklarını itiraf eder, batıl dinlerine mensup olursan senden razı olurlar. Onları razı edecek bir yol vardır. O da senin onların dinine girmendir. Onlar batıl dinlerine, atalarına, şirklerine, körü körüne bağlıdırlar. Senin naklettiğin tevhidi, imanı, hakkı, adaleti kabul edecek bir seviyede değillerdir. Çünkü gözlerini atalarının cahiliye dini kör etmiştir. İşte bu gerçek bu ayette bu şekilde ifade ediliyor kardeşlerim. Müsaade edin ayet-i kerimenin devamını da dinleyelim. Öncelikle baştan yeniden alıyorum. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ.
Kul inne hudallahi huvel huda ve le in itteba't ehvâehum ba'dellezî câeke minel ilm mâ leke minallahi min veliyyin ve lâ nasîr. Sen dinlerine uymadıkça ne Yahudiler ve ne de Hristiyanlar asla senden razı olmazlar. De ki Allah'ın yolu asıl doğru yoldur. Sana gelen ilimden sonra eğer onların arzu ve keyiflerine uyacak olursan bilmiş ol ki Allah'tan sana bir dost ne bir yardımcı vardır. Bakara yüz yirmi. Yani Allah Subhanahu ve Teala şöyle beyan ediyor kardeşlerim ayet-i kerimeyi. Onlar senin dinine uymazlar, sen onların dinine uymadıkça. Zira onlar kendilerini hak yolda sanıyor, şeytan zanlarını kutsamayı sevdiriyor. Batılda yaşamayı tercih ediyorlar. Bil ki ya Muhammed Aleyhissalatu vesselam, hak din senin getirdiğindir. Allah'ın sana haber verdiğidir, indirdiğidir. Onun dışında kalanlar batıldır. Onların sarıldıkları hevadır, batıldır, cahiliyedir. Kötülükte atalara bağlı kalmaktır. Bil ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şayet sen onları razı etmek için dininden ödün versen, onların hevalarına uyacak olsan, onlara benzeyecek bir tavra girişmiş olsan, bu durumda Allah'tan ne bir dostluk bulursun kendine ne de bir yardımcı. Bu durumda tek başına kalırsın. Bakınız kardeşlerim, bu ifadeler ehli kitaba benzemekten sakındıran, dinimize sarılmaya davet eden, dinde özümüzü muhafaza etmeye çağıran ifadelerdir, emirlerdir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Kur'an'ı bu hitap hususi olarak peygambere yönelik olsa da itibar olunan, makbul olan umumluğudur, ümmetin tümünü bağlamasıdır. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, ehli kitap Müslümanların hayrına hiçbir adım atmaz. Onlara, onlara sevgi duymaz. Sürekli kendi dinlerine girmelerini, kendileri gibi şirk koşmalarını isterler. Kur'an bu konuyu şu ayette daha net ifade eder kardeşlerim. وَدَّ كَثِيرًا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِنْ عِنْدِ أَنْفُسِهِمْ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقِّ. Kitap ehlinin çoğu hak kendilerine apaçık belli olduktan sonra içlerindeki çekememezlikten ötürü sizi imandan sonra küfre döndürmeyi isterler. Bakara suresi yüz dokuz. Bakınız görüyoruz ayeti kerimede ehli kitabın içlerindeki haset ve kinden dolayı Müslümanlara düşmanlık ettiğine tanık oluyoruz. Müslümanları imanlarından küfre sapmaya çabalar gösterdiklerine tanık oluyoruz. Bu onların kalplerinin bozukluğunu ifade eder.
Onlar küfür ve şirk yolda oldukça onların fikrine, yardımına, sadakatine asla güven duyulmaz. Onlar yeryüzünde Müslümanlara zulmederler kardeşlerim. Bugün akan Müslüman kanının arkasında onlar vardır. İnsanlığın ve doğanın tahribatının arkasında onlar vardır. Onların eliyle yerde ve gökte düzenler bozulmuştur. Müminlerin canları, yavruları, evleri, yurtları ve tarlaları tarumar edilmiştir. Kanları su gibi akıtılmıştır. Bunları yaparken kendilerini haklı görmüşlerdir. Bugün Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, Filistin'de ve birçok Müslüman coğrafyasında onların zulmüne hepimiz şahidiz kardeşlerim. Salih ecdadımızın ayıdan post ve gavurdan dost olmaz sözü ne kadar doğru bir sözdür. Hangi bir gün küfür ehli müminlere fayda vermiştir? Küresel kafir ve şer güçler bugün toplu halde İslam topraklarına saldırmıyorlar mı? Kukla yönetimlerle ülke düzenlerine yön vermiyorlar mı? Büyük ve öldürücü savaşlarla müminleri korkutmuyorlar mı? Neden böyle yapıyorlar? Çünkü amaçları Müslümanları dinlerinden alıkoymak, servetlerini ele geçirmek, madenlerini ve petrollerini toplamak, yaşam çizgilerini kendilerine benzetmektir kardeşlerim. Bunu açıkça söylüyorlar. A B D Başkanı Trump'ın Suriye'deki askerlerimiz petrol kuyularını muhafaza ediyor demesi bunu açıkça ilan etmesi değil midir? Irak'ta bunu yapmadılar mı? Yahudiler Filistin'de toprakları işgal etmediler mi? Ehli kitap kardeşlerim dünyevi emeller uğruna kendi halkına bile zulmetmekten çekinmiyor. Bugünlerde beyaz ırkın siyah ırka A B D'de yaşattığı zulüm hepimiz tanık oluyoruz. Birçok siyahiler koronavirüsünden ölürken, açlıkla boğuşurken sesleri çıkıyor mu bunların? Kendileri gibi düşünen, hizmet eden, ırklarını benimseyen herkese kucak açanlar bugün yeryüzünde bozgunculuk etmiyor mu? Dün A B D'nin bir şehrinde bir siyahi, bir beyaz polisin eliyle göz göre göre cadde ortasında boğularak öldürülmedi mi? Beş günden beri sokaklar ateş yığınına dönmedi mi Amerika Birleşik Devletleri'nde? Bunlar öyle zalimler ki mazlum, fakir, Müslüman, aç, sefil kim varsa hedefleri uğruna öldürmekten çekinmiyorlar. Bu düzenlerin fakirlerin lokmalarını çaldıkları bilinen de bir gerçektir. Bugün A B D'nin yüzde yirmisi dünya servetinin hepsini elinde bulundurmaktadır. Bu adaletsiz ve zalim gaddar tutum dünyaya huzur getirir mi? Özetle kardeşlerim, ehli kitap, bizler onların dinine, küfrüne, şirkine, kültürüne, batıl düşüncelerine uymadıkça Onların dinlerine girmedikçe asla bizden razı olmazlar. Onlar bize sevgi de duymazlar, bize yardım etmeyi de temenni etmezler. Allah Subhanahu ve Teala bizi bu ilkeyi hakkıyla anlayan müminlerden eylesin. Allah Subhanahu ve Teala mümin kardeşlerini seven, onların kıymetini bilen, onlarla mutlu olmayı hedefleyen müminlerden eylesin. Allah Subhanahu ve Teala düşmanlarını gören, tuzakları sezen ve bir avuç Müslüman olduğunu bilip kardeşleriyle kenetlenen müminlerden eylesin. Hakikaten kardeşlerim, dünya sadece şu an bizim gözümüzün önünde gördüğümüz on, yüz, bin tane mümin kardeşlerden oluşmuyor. Milyonlarca kafirler bugün onlarca, yüzlerce, binlerce Müslüman kardeşlerimizin canlarına tasallut etmişlerdir. Allah için bu gerçekleri görelim, azlığımızı bir fırsata ve bir hayra çevirelim. Kardeşliğe, birliğe ve dirliğe çevirelim. Milletimizin huzurunu, sükunetini isteyelim. Gücümüzü, kuvvetimizi birleştirelim. Yeryüzünün küresel küfür ve şer güçlerine karşı birlik ve dirlik içinde olalım. Allah her şeye kadirdir kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.